29. Dinleyelim, okuyalım, anlatalım. Halep.
Halep, Suriye'nin Şam'dan sonraki ikinci büyük şehridir. Nüfusu 5 milyona yakındır. Suriye'nin ticaret ve kültür merkezi Halep, Roma İmparatorluğu, Bizans İmparatorluğu, Emevi Devleti, Abbasi Devleti, Büyük Selçuklu Devleti ve Osmanlı İmparatorluğu dönemlerinde önemini hep korudu. 2006 yılında İslam dünyasının kültür başkenti oldu. Halep'te tarihi ve turistik pek çok mekan bulunmaktadır. Halep'in simgesi Halep Kalesi bunların en meşhurlarındandır. Kale pek çok uygarlığa ev sahipliği yaptı. Dünya kültür mirasının günümüze kadar en iyi korunan örneklerindendir. Halep Kapalı Çarşısı yapısı bakımından İstanbul'daki Kapalı Çarşı'yı anımsatıyor. Buranın da içerisinde birçok sokak var. Her sokak satılan ürüne göre değişiyor. Kuyumcular ayrı bir sokakta, kumaşçılar başka bir sokakta, baharatçılar ise bir başka sokaktadır. Emevi döneminin simgesi Zekeriya Camii pek çok turistin uğrak yeridir. Mimar Sinan'ın ilk eserlerinden Hüsreviye Camii ve Adiliye Camii de Halep'in silüetine ayrı bir güzellik katıyor. Halep'in tarihi ve turistik mekanlarını her yıl milyonlarca turist ziyaret ediyor. Hüsreviye Camii. Mimar Sinan, Hüsreviye Camii'ni 1544 yılında yaptı. Cami, Halep'teki Osmanlı eserlerinin en eskilerindendir. Oldukça büyüktür ve duvarları kalındır. Pencereleri sarı ve siyah renklerle süslüdür. Kubbesinin yüksekliği 20 metredir. Minberi siyah ve sarı mermerdendir.
Adiliye Camii. Adiliye Camii, Mimar Sinan'ın Halep'teki ikinci eseridir. İnşa tarihi 1556'dır. Osmanlı tarzı bu cami, Halep'in medresesiz ilk camisidir. Adiliye Camii, 16 x 16 metre çapındaki kubbesi ile Halep Camii mimarisinin en muhteşem örneklerinden birisidir. Pencerelerinin camları renklidir. Cami içindeki müezzin mahfilinin bir benzeri Halep'te sadece Hüsreviye Camii'nde vardır.